Merhaba arkadaşlar, kısa bir video olacak. Ee, bakın gördüğünüz gibi e, Discord sunucumuz bu. Bıdı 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 bıdı. Şimdi spam gücü atacağız. Nerede? V I P özel level kasma.
Hadi bakalım Teddy. Bu seferki
Ben sizi bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde ne kadar uzun bir spam attım. Şimdi şöyle yazıp rankınızı görüyorsunuz. Rank.
Evet, işte budur. Üç saat döndü.
Bakın.
Şimdi yatma vakti.
Rank altı, level yedi.
Uykunun bedenimi ele geçirmesini bekleyeceğim.
yedi levelim. Ee, bakın bu Undertale'ciler. Dibi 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 di.
Çok tuhaf. Gözüme bir gram uyku girmiyor. Olağan dışı bir durum yok.
Hmm.
Sesler alışıldık. Tek fark Teddy'nin garip horlaması yok. Sesli, monoton, rahatlatıcı, huzurlu, beni güvende rahat hissettiren. Bir dakika.
Bakın spam atıyorum. Her neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bakın Discord sunucumuz bu şekilde.
Uyanık kalmak için bizi canlandıran aktiviteler bulmamız gerekiyor.
Gördünüz mü? Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de Discord sunucumuza katılmak istiyorsanız katılmak isteyebil istiyorsanız katıl ya açıklamayı ko- koymuyorum ben onu. Nasıl koyacağım da bilmiyorum zaten. Hadi görüşürüz o zaman.